Evet arkadaşlar. Bugün şimdi ders çalışacağız arkadaşlar. Ama ilk önce fen ödevimizi yapalım. Fen cuma günü, salı günü de dersimiz var ama salı günü tatil olduğu için e, arkadaşlar, o yüzden cuma günü yazılı ödev yapacağız arkadaşlar. Şimdi böyle bir kartonumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi bu ay arkadaşlar. Burada güneş, ay, güneş, ay dünya arkadaşlar. Güneş arkadaşlar. Arkadaşlar ben beş dakikaya geliyorum. Bir dakika durun arkadaşlar. Biraz daha ses var. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu, bu var arkadaşlar. Tabak aldım. Şöyle yuvarlak yapmak için. Hemen böyle yapalım. Gezegenlerimizi buraya koyalım arkadaşlar. Şu köşe